Özlemek insanın içinde tarifsiz sancılar yaratıyorsa, geceleri gözlerini uyuyacağım diye kapatıp tekrar yanımda olsaydı diye açıp kapayamamaksa, sensizken saatin hızlı geçmesine sevinmek, seninleyken de hızlı geçişine içten içe sövmekse, yokluğunda ruhumun bataklıklarına saplandığımı hissetmek ve bir tek senin elini tutup çıkacağıma inanmak ise, dinlediğim her şarkıda seni yaşamaksa eğer, aklıma geldiğinde heyecanlanmaksa, hayallerimde karım, çocuklarımın annesi olmansa, sesini duymak için delirmekse, attığım bir mesajı bile açıp açıp tekrar okumaksa, fotoğraflarına gün boyu uzun uzun bakmaksa, gözlerimin senden başkasına kenetlenmemesi ise, kalbimi senden başka herkese kapamaksa, en kötü anımda yanında olmayı istemekse, sana sarılmak, senin kokunu içime çekmeyi arzulamaksa, duyduğum her sesi senin sesin zannetmekse, seninle gülmek, seninle ağlamayı istemekse, gündüzleri hayallerimde, geceleri rüyalarımda bir seni görmekse, yaşadığımız anları hatırlayıp tekrar tekrar gülmekse, ufacık bir üzüntün olsa yüreğimin içinin sızlamasıyla, senden habersiz kalınca delirmekse, birlikte zamanı gelmeyen hayaller kurmaksa ve bunların zamanı geldiğinde gerçekleşeceğine inanmaksa, doğru yolun bir tek sen olduğunu bilmekse, ellerimin ellerinden yoksun kaldığı her an titremesi ise, dudaklarımın sensiz kurumasıysa, aldığım nefesin bile sensiz anlamı yok demekse, her ettiğim duada ismini defalarca sayıklamaksa, adını her gün şiirler, sözler yazmaksa, özlemeyi anlatan her sözde gözlerimin dolmasıysa, mutluluğun sen olduğuna anlam kazandığına inanmaksa, gelmişimde, geçmişimde sen olduğunu kabullenmekse, yerini kimsenin dolduramayacağı bir tahta sahip etmekse içimde, dünyanın sensiz kapkaranlık olduğunu, sen olduğunda her yer ışıl ışıl olduğunu görmekse, hayatımda aşkın başrolündeysen, sevdiğimi bütün dünyaya utanmadan avazımın çıktığı kadar bağırmaksa, ufak sürprizler yapmayı istemekse, mutlu ol diye her şeyi yapmaya hazır olmaksa, deliler gibi her an kıskanmak ve yanında olmanı istemekse, her şey bir yana bunu en derinden hissetmekse, özlemek buysa eğer, seni deliler gibi özledim sevgilim. Deliler gibi.